Osmanlı döneminde Fransa'da yaşayan Müslümanlar için bir imam görevlendirilmiş. Adam şehre ilk geldiğinde eşyalarını taşımak için Hristiyan bir faytoncuyla anlaşmış. İmam o bölgenin yabancısı olduğu için sürekli aynı adamla iş yapmış. Son gün ödeme yaparken faytoncu yanlışlıkla ona 10 kuruş fazla para üstü vermiş. İmam bunu fark etmişti ama kendi kendine düşünmeye başlamıştı. Acaba bu 10 kuruşu geri versem mi? Kim uğraşacak şimdi? Zaten çok küçük bir miktar, fark edilmez bile. Bu düşünceler zihninde dolanıp dururken bir anda fikri değişmiş ve faytoncuya 10 kuruşu uzatarak paranın üstünü fazla verdiniz demiş. Faytoncu hafifçe gülümseyerek, siz buraya yeni atanan imamsınız değil mi? Günlerdir sizi gözlemliyordum. İslam'ı merak ediyorum, İslam'ı öğrenmek için bilerek fazla verdim. Ne yapacağınızı görmek istedim demiş. İmam faytoncu gittiğinde bacaklarının titrediğini hissetmiş. Bir duvara yaslanarak kendine gelmeye çalışmış. Gözlerinden yaşlar süzülürken göğe bakıp şöyle demiş.
Allah'ım, az daha İslam'ı 10 kuruşa satıyordum.